Çünkü Sayın Sadık'a dönmek istiyorum.
Tabii.
E, zaman zaman düşük yoğunluklu çatışmalar vardı ama ilk kez böyle gördük. E, acaba kim kışkırtıyor sorusunu e, Ankara'da yetkililerin sorduğuna dair açıklamaları az önce getirdik ekranlara. Ne dersiniz e, Sayın Rami Sadık? E, bir kışkırtmayla mı Ermenistan böyle bir harekete geçiyor? Naim Babüroğlu da az önce işaret etti. Buyurun lütfen.
Tabii bir kışkırtma olmaması düşünülem, düşünülemiyor. Yani düşünemiyoruz bir kışkırtmanın olmamasını, olmadığını. Çünkü Ermenistan daha önce de e, kendi aklınca hareket eden bir devlet değil, hele Azerbaycan'a karşı. Yani işgal yıllarında bile, hatta hatırlarsanız Temmuz iki bin yirmide Tovuz'a saldırdığında e, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, Ermenistan'ın boyunu aşan e, bir e, meseledir bu diye açıklamada bulunmuştu. Bunu e, bütün politikacılar, siyasetler, siyasetçiler, bu işle uğraşanlar herkes açıkça görüyor. Bu kez ben Ermenistan'ın daha az önce Naim Bey'in de vurguladığı gibi biraz daha batıdan kaynaklı bir kışkırtma eylemi yaptığını düşünüyorum. Yani şahsi kanaatim. Zira son dönemlerde bu Paşinyan'ın işine gelen bir icraat da olmaya başladı. Az önce de Naim Bey söyledi, Paşinyan bilindiği gibi işi uzatmaya çalışıyor. Azerbaycan'ın teklif ettiği Mart iki bin yirmi ikide beş maddelik bir barış teklifi, anlaşma maddeleri vardı. Aslında burada uluslararası hukuk açısından çok sade yazılmış ve sunulmuş bir teklifti bu. Nedir? İki devlet birbirlerini karşılıklı olarak toprak bütünlüğünü, bağımsızlığını, işte birbirlerine müdahalede bulunmayacaklarını kabul edeceklerdir. Ancak burada söz konusu Ermenistan olduğu için biz Ermenistan'ın bundan yüz yıl önce de bin dokuz yüz on sekiz yılında kurulan Azerbaycan Cumhuriyeti döneminde dahi Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Ermenistan'a iyi komşuluk ilişkileri içinde bulunmak için karşılıklı olarak birbirimizin toprak bütünlüğünü tanıyalım gibi teklifine bile o dönem Ermenistan'ın sıcak bakmadığını söylememiz gerekir. Yani tarihten bile, tarih derslerden ibarettir. Şunu görüyoruz, Ermenistan tıpkı yüz yıl önce olduğu gibi bugün de aynı şekilde davranışlarına devam ediyor. Ancak bugün bir farklılık var. Evet, iki bin yirmi Karabağ Savaşı'nda Ermenistan çok e, feci bir hezimete uğramıştır. Ancak e, savaş bittikten sonra e, Ermenistan'ın davranışları sanki hezimete uğrayan değil, kazananmış gibi davranmaya çalışıyor. Bunu da niye yapıyor? Çünkü arkasında ona destek veren büyük güçlerin e, onu e, işte e, Azerbaycan'a karşı dolduruşuna göre yapıyor. Ben e, son zamanlarda özellikle bu iki gündür yaşanan e, çatışmaların, Ermeniler, Ermenistan'ın provokasyonunun, e, e, Paşinyan'ın e, bölgeye Batı'nın askeri güçlerini çekme isteğinden doğmuş olabileceğini de düşünenlerdenim.
Çünkü hatta bununla ilgili iddia da e, o bazı Ermeni e, basın kuruluşlarında ortaya atıldı. Yani Paşinyan epey zamandır ki Karabağ Savaşı bittikten sonra biliyorsunuz Rusya'yı şiddetli şekilde kolektif e, güvenlik anlaşması örgütünü harekete geçmemekte yahut da geç kalmakta yahut oturup ortak bir karar almamakta suçlamıştı. Onu biliyoruz. E, ve Rusya'ya direkt e, suçlayıcı, Rusya'nın askeri teknolojik e, gücüne yönelik e, saldırılarda bulunmuştu, suçlamalarda bulunmuştu. Doğrudur. Sonradan onların bazılarını inkar etmişti. İşte İskender füzeleriyle ilgili ilgili açıklamalarını daha sonradan düzeltmeye çalışmıştı. Ama bugün bile Ermenistan bölgede bulunan biliyorsunuz yüz iki, yüz ikinci Rus askeri üssü var Ermenistan'da bulunan. Aynı zamanda e, Karabağ'da bugün e, e, belli bir bölge Rus barış gücünün kontrolü altında. Yani bölgede Rusya'nın artık e, eski etkisinin kalmadığını, hele Ukrayna-Rusya savaşıyla da beraber Rusya'nın etkisinin azaldığını Paşinyan'ın göstermeye çalıştığını düşünüyorum.
Evet.
Bu nedenle de e, Batı'dan e, aldığı e, bir takım e, belki e, siyasi desteklerle bunu gerçekleştirmeye çalıştığını, bu provokasyonları gerçekleştirmeye çalıştığını düşünenlerdenim. E, şurada da bir şey vurgulamak istiyorum. Peki Ermenistan bu provokasyonları yapıyor. Batı'dan gelen açıklamalara baktığımızda ise bizim bu görüşümüzü adeta teyit eder nitelikte. Mesela Fransa Cumhurbaşkanı Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nı arıyor ve e, bir an önce çatışmaların durdurulmasından yana olduğunu söylüyor. Halbuki aynı Fransız Cumhurbaşkanı bence e, defalarca Azerbaycan'ın izni dışında e, Azerbaycan'ın toprağı olan, uluslararası tanınmış toprağı olan Karabağ Fransız milletvekillerinin yasa dışı ziyaretleri dolayısıyla Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nı arayıp bir ülke Cumhurbaşkanı olarak özür dilemesi gerekirdi.
Peki. Hı hı.
Yahut da e, A B D, e, A B D'den işte üst düzey yetkililer yahut da Blinken Azerbaycan Cumhurbaşkanı yani Azerbaycan yönetimini arıyor ve rahatsızlık duyduklarını açıklıyor. Halbuki bundan önce de Ağustos ayında veya onun öncesinde de defalarca Ermeniler Ermenistan provokasyon girişimlerinde bulunuyor. Gerek sınır hattında gerek yasa dışı ayrılıkçı Ermeni, Ermeni güçleri de Karabağ'da o devletlerden maalesef o tür açıklamalar biz göremiyoruz o zamanlar.
Hı hı. Peki. Ee, teşekkürler.